Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tığ işi havlu kenarı modelimi rengarenk çiçeklerle yaptım. Modelimiz kolay, herkesin yapabileceği bir model arkadaşlar. Ayrıca iğne oyası havlu kenarı modellerimi yeni kanalım Şükriye'den Sadece İğne Oyası adlı kanalda bulabilirsiniz. Kanalımın linkini yukarıda önerilen kısmına ekliyorum. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız videolarımdan haberdar olabilirsiniz hanımlar. Şimdi modelimizi örmeye başlayalım. Arkadaşlar, havlu kenarlarım için e, renkli ve beyaz polyester bu ipliklerden kullanıyorum ben ve yirmi iki numara tığ kullanıyorum. Şimdi beyaz ipimi alarak hemen taban kısmımızı öreceğiz. İlk başta taban kısmımızı başlayalım. Beyaz ipimi aldım. yirmi üç zincirle başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. yirmi üç zincirimi çektim. Hemen başını bir kez doladım. üç tanesini bırakıp dördüncü zincirime trabzan yapacağım. Trabzanlarımı hep bir, iki ve iki olarak çekiyorum arkadaşlar. Başını bir kez doluyorum. Hemen önündeki zincire battım. bir, iki ve iki olarak alıyorum. Ee, trabzanlarımı bu şekilde saymaya başlıyorum. sekiz tane trabzan yapacağım. bir, iki, üç, dördüncü trabzanım, beşinci trabzanım, altı, her zincirime trabzan yaparak ilerliyorum. yedi ve sekiz. sekiz tane yaptıktan sonra aralara üçer zincir çekiyorum. Hemen başını dolayıp üç tane zincir bırakıyorum ve yine sekiz tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane trabzanımı yaptıktan sonra arka kısmına döneceğim on zincirle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Arkasını döndüm. Hemen başını doladım. Buradaki boşluğuma dört tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Şöyle bir görüntüm var. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Başını doladım. Hemen buradaki ilk trabzanımın üzerine battım ve trabzan yapıyorum. Zincirimizi bu şekilde yapıyoruz. üç zincir çekip hemen düz tarafına geçiyorum. Burada yine aynı şekilde e, trabzanlarımı yapıyorum. bir, iki, taban kısmımız kolay aslında. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Daha sonra yine üç zincir, sekiz trabzan, bir, iki, üç, dört. İpimde de düğüm varmış. Neyse, onu arkaya alalım. beş, altı, yedi, sekiz. Yine on zincirle dönüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Başını dolayıp ilk baştakine trabzan yapıyorum. Evet arkadaşlar. Taban kısmımızı sürekli bu şekilde örüyoruz. Havlumuzun boyunca. Mutfak havluları otuz santim oluyor. Ee, büyük havlularda kırk yedi santim, elli santim oluyor genellikle. Ee, havlumuzun boyunca bu şekilde taban kısmımızı örüyoruz. Daha sonra da hemen üst kısmına kayalarımızı yapmaya başlıyoruz. Beyaz ipimi alıyorum. <clears throat> Şöyle bir elimde hemen e, zincir yaptım. Ve şimdi ilk kayamı başlarken şuradaki boşlukları sayıyorum bakın arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beşinci e, boşluğumdan başlıyorum. Burada çiçeğimin arasını bırakacağım için burada yedinciden başlıyorum. Şimdi bir, bakın boşlukları sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yedinciden hemen ipimi ekliyorum. İşimin ters tarafından unutmayın arkadaşlar. Ters tarafından e, iplerimi gireceğim, zincirlerimi, düz tarafından sık iğnelerimi yapacağım. Şimdi buraya on zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Hemen buradaki boşluğa batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Yine buradaki boşluğa batıyorum. Bir öndeki boşluklarına batarak ilerliyoruz. Ben kayamı dörtlü yaptım. Dörtlü e, kayadan azaltmaya başlayacağız. Bunun için buraya onlu dört tane zincir yapıyorum arkadaşlar. Şimdi zincirlerime battım. bir, iki, üç, dört tane. Bir tane zincir çekip arka kısım, düz kısmına geçtim. Burası işimin düz kısmı. Çiçeğimle kayamın arasında böyle iki tane boşluk kalıyor. Şimdi buradaki e, zincirimin içine hemen sık iğne yapmaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört sık iğne. Çitlek yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Battım. Ve kalan kısmına yeniden dört tane sık iğne yapıyorum. Hemen diğer e, zincirime geçiyorum. Zincirime battım. bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç, dört, beş zincirle birinci çitleyim, ikinci çitleyim, üçüncü çitleğimi de yaptım. Kalan kısmına yeniden sık iğne yapıyorum. Sonda e, bir püf noktamız var. Onu göstermek için sizlere ilerliyorum arkadaşlar. İkinci çitleyim, üçüncü çitleyim ve bir, iki, üç, dört tane sık iğne. Sonuncu zincirime giriyorum.
bir, iki, üç, dört. Burada bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip çitleğimi yaptım. İkinci çitleğimde, yani tam orta kısmından aşağıya gitmiyorum. Direkt bir kat üzerine yukarı çıkıyorum arkadaşlar. Bunun için de on tane zincir çekiyorduk. üç tane de çitleğimiz için çekip on üç tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Ters kısmını çevirdim. Tam orta kısmına battım. Şimdi yeniden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tam orta kısmına battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Orta kısmındaki çitleye battım. Şimdi arkadaşlar bu şekilde her defasında sık iğnelerimi, çitleklerimi yapacağım. Geleceğim. Buradaki tam orta kısmından on üç zincir çekerek geri döneceğim. Bu şekilde kayamızı yapalım. Daha sonra iniş kısmını gösteriyorum. Evet arkadaşlar, kayamın eksilterek devam ettim. En üzerindeyim. Ee, bu bir tanenin üzerine de üç tane çitleğimi yaptım. Şimdi aşağıya doğru inerek hem tamamlayıp hem de e, kayamızı bitirmiş olacağız. üç tane çitleğimden sonra buraya hemen bir, iki, üç, dört tane sık iğnemi yapıyorum. dört tane sık iğneden sonra üç zincir çekip aşağı kısma batıyorum buraya. Bu şekilde buraya da çitlek görünümü veriyoruz. Hem e, tamamlamış hem de çitlek görünümümüzü vermiş oluyoruz. Şimdi beş zincir çektim. Yine battım. Sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Buradakini tamamlamış oldum. bir, iki, üç zincirle aşağı kata iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Yeniden yanına battım. Ve bir, iki, üç, dört tane sık iğne, bir, iki, üç zincir, tabandakine battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir, yine çitleğimizi yaptık. Ve dört tane sık iğnemle artık kayam bitmiş oluyor arkadaşlar. En son bitiminde taban kısmına tekrar batıp ipimi kopartıyorum.
Kayamızı tamamlamış olduk. Şimdi hemen yakalım ki ipimiz uçları iyice açılmasın. Evet. Ütülemeden önce elimizle bu şekilde kayamıza şekil verip daha sonra da ütüleriz. Şimdi hemen çiçeğime başlamak istiyorum arkadaşlar. Çiçeğim için yeşil ipimi alıyorum. Daha doğrusu ilk başta yapraklarımızı yapacağız. Daha sonra çiçeğimize geçeceğiz. Şu şekilde zincir çekip bağladım. Kayamla e, yapraklarımın arasında iki tane boşluk var. Üçüncüye başlıyorum. Şimdi kayamız bir, iki boşluğumuz ve üçüncü boşluğa ipimi bağladım. Burada beş tane zincir çekiyorum. dört, beş. Başını iki kez doluyorum. Boşluğa battık. bir, iki, iki ve iki olarak çekiyorum. Yalnız son iki tanesini çekmeden bırakacağım arkadaşlar. Yine iki kez başını doladık. bir, iki, iki yaptım. Sonuncu ilmeğimi bıraktım. Bu şekilde beş tane trabzan yapıyorum buraya. Ve son ilmeklerimizi en son çekeceğiz. Şimdi hepsini birlikte tığıma ilmeğimi aldım ve hepsini birlikte topladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Tersini döndüm ve tersinde burada topladığım yere batıyorum tekrar. Düz tarafını çevirdim. Burada halkamın içine hemen bir kez sık iğne ile battım. Şimdi yaprağım için on iki tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. İşimin tersini çevirerek ters kısmına batıyorum. Az önce yaptığım sık iğnenin üzerine batıyorum arkadaşlar. Ve yine düz kısmındayım. Burada iki tane halkam oluştu. Birine yapraklarımı ve dallarımı yapacağım. Buna da yaprağımı yapmak için. Şöyle göstereyim, kafanız karışmasın.
Şimdi yeniden bir, iki zincir çektim. Hemen başını doladım. Burada yaprağımız için trabzanlar yapacağız bu büyük halkamıza. Trabzanlarımı yine bir başını doluyorum, batıyorum, bir, iki, iki olarak çekiyorum. Üçüncü trabzanım, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane trabzandan sonra tepesindeki çiftliği yapmak için beş zincir çekiyorum. Buradaki trabzanımın şu şekilde tepesine batıyorum. Başını doladım. Bu tarafına yine dokuz tane trabzan yapıyorum. Tam tepede bu kalması için. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz trabzanımı da yapınca yaprağım tamamlanıyor. Şimdi yeniden iki zincir çekip tekrar önce bu büyük halkamın içine sık iğne ile battım. Daha sonra da buradaki küçük halkamın içine sık iğne ile batıyorum. Şimdi e, dallarımızı yapacağız arkadaşlar. üç tane dal yapacağım. Yapraklarımızı, pardon çiçeklerimizi yapmak için on beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Düz tarafındayım. Aşağıdan yedinci zincire batacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedinci zincirime batıyorum. Zincirimi iki kat alayım. Evet. Buradaki küçük halkaya çiçeğimizi yapacağız. Ve zincirime batarak sık iğne aşağıya iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane sık iğneden sonra buradaki halkama batıp ondan sonra tekrar zincirimi çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci zincirime batıyorum.
Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne ile aşağıya indim. Tekrar halkamın içine battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş zincirle son dalımı artık yapıyorum. Yedinciye batıyorum. Evet, bu şekilde. İşimiz bitince taban kısmına battık. Şimdi burada hemen bir tane sık iğne yaptım. Ee, yaprağımızı yapacağız tekrar bu tarafa. Yaprağım için on iki tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi işimin tersini çeviriyorum. Az önce yaptığım sık iğneye batıyorum. İki tane zincir çekip düz kısmına geçtim. Düz kısmında başını bir kez doladım. Yine buradaki büyük halkamın içine on tane trabzan yapacağım yaprağımı yapabilmek için. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on taneden sonra tepesindeki çitlek için beş zincir çektim. Zincirimizi yeniden buradaki trabzanın tepesine batıyorum. Başını dolayıp aşağıya dokuz tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz trabzanımı yaptım. Yeniden iki zincir çekip önce yaprağımın içine, daha sonra büyük halkanın içine geçiyorum. Burada arkadaşlar dört tane zincir çektim. dört ya da beş çekebilirsiniz. En taban kısmına battım. Ee, o şekilde bıraktım.
İpimi kesip şöyle düzeltip tekrar göstereyim. Yapraklarımız ve dallarımız. Az sonra arka kısmına tekrar yakacağım. Şimdi çiçeğimi göstermek istiyorum arkadaşlar. Ee, istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Ben bu defa birbirine ekledim. Gördüğünüz gibi çiçeğimi başladım. Üç tanesini yaptım. Daha sonraki rengimde e, yaparken ekledim. Ütülerken de şu şekilde tutup ütüleyeceğiz. Şimdi e, hem çiçeğimi hem eklemesini göstermek istiyorum sizlere. Yine farklı bir renk alalım. Bugün havlu kenarımız rengarenk oldu. İpimi aldım. Bir tane de mor çiçeğimiz olsun. Bir tane zincirle bağladım. Ve burada halkam var biliyorsunuz. Halkamın içine batıyorum. İpimi birleştirdim. Şimdi beş tane zincir çekiyorum buraya. Başını iki kez doladım. Halkamın içine battım. bir, iki, iki ve iki olarak çektim. bir, iki, üç zincir çektim. Başını bir kez doladım. Halka, e, trabzanımın içine girdim. bir, iki, iki olarak çektim. Burada iki tane zincir çekiyorum. Ve diğer çiçeğime çitleklerinden ekliyorum. Ben tığımı çıkartıp ekledim. Nasıl isterseniz arkadaşlar, nasıl alışkınsanız o şekilde ekleyebilirsiniz. Burada tekrar üç tane zincir çekip trabzanımın tepesine batıyorum. Hem eklemiş hem de çitleğimizi yapmış olduk. Şimdi başını bir kez dolayıp buradaki büyük trabzanımın içine trabzanlar yaparak aşağıya doğru iniyorum arkadaşlar. Ee, çiçeğim için sekiz tane trabzan yaptım. iki. Şuradaki trabzanı saymadan sekiz tane trabzan ilerliyorum şimdi. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz trabzanımdan sonra halkamın direkt içine batıyorum. Sık iğne ile birleştirdim. Şimdi yeniden beş zincir, iki kez başını doladım. Halkamın içine battım. bir, iki, iki ve iki olarak çektim. Tepesi için beş tane zincir çekip üst kısmına batıyorum. Pardon arkadaşlar, önce üç zincir çekiyorum. Başını doladım. Bir tane trabzanımı yapıp daha sonra e, çitleğim için beş zincir çektim ve trabzanımın tepesine battım. Burada hemen başını dolayıp aşağıya doğru sekiz tane trabzan sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz trabzandan sonra tekrar halkamın içine battım. İki yaprağımızı yaptık. Son üçüncü yaprağımızı yapıyoruz. bir, iki, üç zincir, başını doladım. Bir tane trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincirle trabzanıma bağladım ve sekiz tane trabzan yapıyorum. Ee, yapraklarımızın sadece tek e, yaprağından ekledim arkadaşlar. İlk yaptığımız yaprağından ekliyoruz. Daha sonra diğer yapraklarımızı iki tane düz bir şekilde örüyoruz. Bu polyester ipler biliyorsunuz e, ütülendiği zaman zaten e, o şekilde kalma özelliğine sahip. Evet, direkt halkamıza batarak tekrar yaprağımızı bitirdik ve ipimi kesiyorum artık. E, ütülendiği zaman öylece kalma özelliğine sahip arkadaşlar. Bu yüzden de ütü yapmadan önce oyalarınızı ya da havlu kenarlarınızı güzel bir şekilde elinizle düzeltip ütüye hazır ederseniz hem ütünüz çok kolay olacaktır hem de Şöyle düzeltelim mesela elimizle. Hem e, ütünüz daha kolay olacaktır hem de oyanız çok daha düzgün, çok daha e, güzel duracaktır. Şu şekilde güzelce düzeltip daha sonra da ütüleyeceğim arkadaşlar. Şu an ütüsüz hali. Evet arkadaşlar, bugünlük modelim bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin.